Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Paşazade, biliyorsunuz. Paşa torunuyum. <laughs> Ben size neden burada olduğumu anlatayım. Bu birazcık sohbet ve beni tanıma videosu olacak. O yüzden herkes lütfen kahvelerini alsın. Lezzetli bir kahve, asla hayır diyemiyorum. Arkadaşlar, benim adım Berke. Ben bu videoda size kim olduğumdan kısaca bahsedeceğim. Neden YouTube'dayım, neler yapacağım, bu kanalda ne göreceksiniz. Hepsini bu videoda size kısaca anlatacağım. Aslında belki bu videoyu en başta anlatmam gerekiyordu ama ufak tefek girişler, birkaç video atmak istedim. Ondan sonra beni tanımanızı istedim. Aslında önce görüp sonra tanıyın istedim ama şimdi kendimi anlatmak istiyorum. Ama önce lütfen kanala abone olun, videolarımı beğenin, yorum yapın, lütfen tanışalım. Siz de kendinizi anlatın, tanıtın. Nerede yaşıyorsunuz, nereden geliyorsunuz, tanışalım. Ben merak ediyorum açıkçası hepinizi. Arkadaşlar ben 2 yıl önce üniversiteden mezun oldum. Mezun bir işsizim. Eğitimciyim. Benim alanım tarih ama daha çok eski çağ üzerineydi. Ama tabii ben çok uğraştım. Ben önceden akademisyen olmak istiyordum. Bunun hayalini çok kurmuştum ve hep bunun için çalışıyordum. Üniversiteden dereceyle bölüm üçüncüsü olarak mezun oldum. Arkadaşlar ben üniversite mezun olduktan sonra kendi kendime hep şunu diyordum. Mezun olurken ya ben bu kadar çalışıyorum, bunun meyvesini yiyeceğim. Hı hı, aynen. Bunun meyvesini yedin. Evet, şu an tam olarak bunun meyvesini yiyorum. <laughs> Tamamen mezun işsizler kervanına ben de katıldım. Diğer arkadaşlarımdan çok çalışkan olma, bölümümü dereceyle bitirmem bana hiçbir şey katmadı açıkçası. Katacağına inandım. Evet, inanmış. Ben bir yerlere, iyi bir yerlere gelirim. Yok, gelemedim. En sonunda buradayım. <laughs> En sonunda sosyal medyada başınıza bela olmaya geldim. Yani sonunda bu oldu. Hoşnutsuz muyum? Hayır, çok hoşnutum. Aslında normalde de çok sosyal bir insanım. Ben sadece kendimi çok kapatıyordum. İşte ders çalışayım, eksik kalmayayım, üniversitede ortalamam düşmesin. Çünkü ben akademisyen olmak çok istiyordum. Hayallerim suya düştü. Olsun. Mezun olduktan sonra işsiz kaldım. Bayağı acılar çektim. Herkes çekti. Bu şu demek değil. Benim derdim çok büyük. Diğerlerinki önemsiz. Hayır, böyle bir şey yok. Herkesin derdi kendine büyük. İşsiz kaldım. Hak ettiğimi ben de alamadım. Ama ondan sonra dedim ki en azından bir şeylerle uğraşayım. Bir meşgalem olsun. Ve kendinize hep şu soruyu soruyorsunuz. Mezun olduktan sonra bu artık hani kendi alanınızda iş yapamadıktan sonra hep şu soruyu soruyorsunuz. Ben neden varım? Neden dünyadayım? Neden yaşıyorum? Soruları hep kendinize soruyorsunuz. Sonra bir mental breakdown yaşıyorsunuz. Sonra o hayatı sorgulama süreci bitiyor ve sonra toparlanma süreci başlıyor. Evet, ben de biraz hızlı toparladım diyebilirim. Çünkü ben aslında hayatı seviyorum. İnsanlarla sosyalleşmeyi seviyorum. Belki bu yüzden biraz hızlı toparladım. Sonra dedim ki ya ben YouTube'a girmeliyim. Ben buraya aitim. Yani ben seviyorum burayı. İnsanlarla konuşmayı, etkileşim kurmayı, güldürmeyi. Yani bilmiyorum gülüyor musunuz ama <laughs> videolarımı. Peki ben neden şu an YouTube'dayım? Çünkü yapmak istediğim birçok şey var. Eleştirmek istediğim kitaplar var, konuşmak istediğim şeyler var.
Eleştirmek istediğim filmler, sosyal, kültürel olaylar. Çünkü bunları zaten hep takip ediyordum. Popüler kültürü, bunları vesaire. Ve konuşmak istediğim, susmak istemediğim çok konu var. Mesela bir kitaba çok gıcık oluyorum. Gerçekten çok gıcık oluyorum ve o kitap üzerine saatlerce konuşmak istiyorum. Ama kimle konuşayım? Evde kendi kendime konuşsam deli derler kız. <laughs> Ben en azından YouTube'a video çekersem hem içimi dökmüş olurum hem belki benimle aynı fikirde olan insanlar var. Belki o kişi de o filmi sevmedi. Aynı benim gibi düşünüyor. Birlikte yorumlarda buluşuruz. İşsiz bir eğitimciyim. Kendi alanımda iş bulamadım. Birkaç alanda denedim. Olmadı. Ama hayat devam ediyor. Life goes on. Bir terzinin yanında çalıştım. Sonra da bir sürede garsonluk yaptım. Ama dedim ki ya ben bu dünyaya ait değilim kız. Benim ait olduğum dünya bu değil. <laughs> Sonra dedim ki bütün herkes burada. Benim ne eksiğim var? Ben de deliyim. Ben de sıyırmışım. Ben de YouTube'a gireyim dedim. Ben de geldim. Bütün asaletimle karşınızdayım. Bu kanal iki niş üzerinde ilerleyecek. Birinci nişte kitap eleştirileri ama benim tarzımda. Kitapları sayfa sayfa parçalayıp kıyma makinesinden tek tek kıyacağım. Her türlü kitap olabilir. Bunları lime lime edeceğiz. O kitapları ezip geçeceğiz. İçinden geçeceğiz o kitapların. Bu birinci nişimiz kıyma makinesi serisi. Kanalın ikinci nişi ise popüler güncel sohbetler üzerine. Bu günlük bir olay olabilir. O hafta konuşulan bir olay olabilir. Bunun üzerine benim eleştirim ve biraz da belgesel, bilgilendirici video tadında size videolar hazırlamaya çalışacağım. İçinde moda, magazin, kültür, edebiyat her şey olacak bunun içinde. Yani bildiğiniz popüler kültür, popüler sohbet videosu tadında olacak bu videolarımız. Ve kanalım bu iki niş üzerinde ilerleyecek. Siz de kanalıma abone olursanız, beğenirsiniz ve insanlarla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz kendiniz yorumlarda bahsedebilirsiniz. Benim Instagram'ımı ve TikTok hesabımı takip edebilirsiniz. İçinden sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Umarım videolarım hep hoşunuza gider. Sadece benim kim olduğumu bilin istedim. Bu yüzden videoyu çektim. En azından benim videolarımı izlerken az çok kim olduğum hakkında kafanızda birkaç bir şey, kafanızda bir netleştirirsiniz. Berk'in kim olduğunu az çok biliyorum ve videolarını ona göre izleyeceğim dersiniz. Umarım hoşunuza gider. Umarım çok eğlenirsiniz. Umarım çok keyif alırsınız. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.